Güncel Haber kanalımdan herkese merhabalar. Torba yasa çıktı mı? Gözler ikinci torba yasaya çevrildi, maddeleri gündem oldu. Yeni torba yasada neler var, ne zaman çıkacak? Torba yasa çıktı mı? Yılın ilk aylarında ilk torba yasa meclisten geçmiş ve birçok sorunun üstesinden gelinmişti. Fakat çözülemeyen bazı sorunların ikinci torba yasa ile birlikte çözüleceği ifade edilmişti. Özellikle Bağkur prim eşitleme, emekliye zam, ev hanımlarına emeklilik, esnafa E Y T, taşerona kadro gibi konuların gündeme gelmesi bekleniyor. Peki yeni torba yasa maddelerinde neler var, ne zaman çıkacak? İşte ikinci torba yasa maddeleri ve ayrıntıları hakkında her şey. Torba yasa çıktı mı? Mecliste beklenen yeni torba yasa tasarısı, ekonomiye dair önemli düzenlemeler içermesiyle dikkat çekiyor. Yasa tasarısında, ev hanımlarının emeklilik haklarına ilişkin yeni düzenlemeler, en düşük emekli maaşlarına yapılacak ek zamlar, esnaf için erken emeklilik imkanları ve yeni evli çiftlere sunulacak yüz elli bin T L tutarındaki faizsiz evlilik kredisi gibi önemli maddeler yer alacak. Ancak özellikle E Y T staj çıraklık ve Bağkur prim eşitleme sorunu ilk gündem maddesi haline geldi. Peki yeni torba yasa maddelerinde neler var, ne zaman çıkacak? İşte ikinci torba yasa maddeleri ve ayrıntıları hakkında bilmeniz gerekenler. Torba yasa çıktı mı? Milyonlarca kişiyi yakından ilgilendiren ikinci torba yasa teklifinde Aile ve Gençlik Bankası, faizsiz evlilik kredisi, ev hanımlarına emeklilik gibi bir dizi konunun olduğu öngörülüyor. Ancak torba yasa maddeleri de henüz kesinleşmiş değil. Bağkur prim eşitleme var mı? Şu anda Bağkur sigortası kapsamında olanların sayısı üç milyon civarında. sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuzdan sonra Bağkur kapsamında sigortalı olan kadın ve erkekler dokuz bin prim gününe tabi. sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz tarihinden önce çalışmaya başlayanlardan ise kadınlar yedi bin iki yüz yirmi yıl, erkekler dokuz bin güne tabi bulunuyor. Düzenleme yasalaştıktan sonra bin sekiz yüz gün kazanan Bağkurlular beş yıl daha az prim ödeyecek ve şartları taşıyanlar erken emekli olacak. Bu kural sadece S S K'lıları değil bütün çalışanları ilgilendiriyor. Son yedi yıllık fiili hizmet süresinin yarısından bir gün fazlası olan bin iki yüz altmış bir prim ödeme günü hangi statüde geçtiyse o şartlarda emekli olunuyor.
Bu süre eşitse en son tabi olunan statüye göre aylık bağlanıyor. Taşerona kadro son durum. Taşeron işçilere yönelik düzenlemede meclis yolunda, yüz bin taşeron işçinin beklediği işlem, yasal düzenlemenin yapılmasının ardından hayata geçirilecek. Torba yasa ne zaman çıkacak? Emeklilere ek beş bin T L, ev hanımlarına emeklilik, faizsiz evlilik kredisi ve Aile ve Gençlik Bankası gibi konuların yer almasının beklendiği torba teklif henüz meclisten geçmedi. Son gelişmede torba yasanın on altı Ekim saat on yediye kadar muhalefet şerhlerine verilmesine ve T B M M Genel Kurulu'nda değerlendirilmesine karar verilmişti. Değerli izleyicilerimiz, haberimiz burada sona erdi. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Gündeme dair yeni gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olarak takipte kalabilirsiniz. Hoşçakalın.